Arkadaşlar merhaba. Amazon Bilgin ekibinden Özgün ben. Bugün Seller Central üzerinden inventory raporlara bakacağız. Grupta çok fazla soruldu bu soru arkadaşlar. Özelden de soruluyor. Hani hesabını tatil almak istiyor ama inventory ürünlerin listesini kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Yani daha sonrasında tekrar yükleyebilmek için. Bunu nereden yapıyoruz? Hemen kısaca bahsedelim. Fazla vaktinizi almadan. Sol üstteki bulunan menüden Reports, Inventory Reports diyoruz. Arkadaşlar burada hangi raporu istediğimizi soruyor. Burada Active List yapabiliriz, All Listing yapabiliriz, Inventory Report diyebiliriz. Inventory Reports dediğimizde yaklaşık bir 2-3 dakika sonrasında sayfayı bir yenileyelim. In Progress yazacaktır arkadaşlar. Daha sonrasında dediğim gibi birkaç dakika içerisinde burada download gelecektir. Size bir dosya indiriyor. Dosyayı Excel dosyasına çevirdikten sonra inventory kısmınızda kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında hesabınızı tekrar aktif yaptığınızda ürünleri yüklemeniz daha kolay olacaktır. Şu anda göründüğü üzere raporumuz hazırlandı. Download dedikten sonra size bir dosya indirecek. Bu dosyayı Excel formatına çevirip asinlerinizi saklayabilirsiniz. Aklınıza takılan Seller Central üzerinde ya da Amazon eğitimleri hakkında bilgi almak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konular olursa bize Telegram kanalımızdan, Instagram'dan ya da buradan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği sürece ücretsiz eğitimlerimiz devam edecektir. Hizmetlerimiz için de web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkür ederim.